Geldik işte fark sayısız. Geldi zaman yine geldik işte fark sayısız çeşit ile işte MediaMarkt teknoloji konu ve uzmanlıkta.
Bu isteği olsun. Seken bir hastalık sürecinden geçiyorum.
Geçmiş olsun.
Kusura bakmayın.
Yağız abim geçmiş olsun.
Oğulcan hoş geldin.
Hoş bulduk Yağız, geçmiş olsun.
Sağ ol,
Cacık ikinci ayını kutlamış. Kardeşim benim Cacık. Eyvallah dostikem. Çok sağ ol abone olup desteklediğin için. Çok teşekkür ederim.
teşekkür ediyorum. Sana da geçmiş olsun. Seken bir hastalık var.
Eyvallah.
Sağdan soldan içeriden. Senden geçtiğini tabii söylemiyorum ama bir <laughs> şey var.
Evet, aynen öyle.
Domino efekt var yani burada.
İki hafta var zaten ikimizin arasında, o yüzden geçmiş olsun ama yine de başlayalım diyorum.
Aynen. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
İlk sorum tabii ki Jayden Oosterwolde'nin sakatlığı olacak.
Başlayalım. Evet. Evet.
Çok ciddi bir sakatlık, sezonu kapadı diyebiliriz zaten.
Evet. Detay vereceğiz. Ya haber yaptık zaten anlık sosyal medya hesabında. İşte sezonu kapattığına dair yaklaşık işte yedi ay süresince olmayacak. Yani beş yedi ay yazmıştım orada. Onu niye yazdığımı söyleyeyim. Şimdi Hollanda'ya gidiyor. Önümüzdeki günlerde Hollanda'ya gidecek babasıyla beraber. E, ardından orada ameliyat geçirecek. Ameliyat geçirdikten sonra rehabilitasyon ve ilk geri dönüş sürecinde İstanbul'da değil Hollanda'da yapacak. Ardından İstanbul'a dönecek. Üzülerek söylüyorum. Sosyal medya hesabında Fenerbahçe'nin rüptür diye açıklandı. Herkes acaba bu rüptür ne demişti. Ben sakatlığın detaylarını söyleyeyim. Hem iç hem dış yan bağları tamamen koptu Jayden Oosterwolde'nin. Üzücü bir durum. Beklenmedik bir durum.
İnanılmaz ya.
Nedeni de şöyle açıklanıyor. Zeminden dolayı. Zemine krampon takılıyor, dizi dönüyor. Ve aramızdan bu sezonluğuna Jayden Oosterwolde ayrılıyor. Yine geçen sezon benzer bir sakatlık olmuştu.
Çok büyük geçmiş olsun.
Farklı bir sakatlıktı. Onunla herhangi bir bağlantısı olmadığını söyleyelim.
Zemin abi.
Burada tamamen bir bağ kopması,
Jacobs öyle sakatlandı galiba. Antalya.
Ama zeminin sıkıntısı daha milli maçtan belliydi abi. Yani hiçbir şey yapmadılar bu konu hakkında.
yırtık, ciddi bir problem var.
Evet.
Ciddi bir ameliyat geçirecek. Az önce de bahsettiğim gibi bu da Fenerbahçe'nin transfer dönemini, Ocak'ta yaklaşan transfer döneminde doğrudan etkileyecek bir gelişme. Programın devamında da onları söyleriz.
Aynen, onu da soracağım.
Cengiz'le konuşalım istiyorsan.
Evet, Cengiz'le soralım.
Bizim e, yaptığımız bir haberde kasık sakatlığı son maç kadrosuna alınmamıştı. Kasığında kısmi yırtık var. on dokuzunda
Şu geri zekalılara iyi bir timeout atsanıza ya. İnsan sağlığına önem vermeyen aptal orospu çocuklarına böyle bir hafta kendini düşünmeli ki timeoutlar atsanıza.
yapmışım haberi, girmeden baktım. on dokuzunda
Böyle abartan varsa da direkt banı yapıştırın, geç şey yapın, geçin yani.
üç dört hafta demiştim. üç dört hafta boyunca Cengiz Ünder sahalardan uzak kalacak. O da büyük ihtimalle artık ne zaman oynar, ne zaman tekrar takıma döner. Evet, bu süre üç dört hafta, bunu kabul ediyoruz ama bu yaşanan sakatlıklar da hem oyuncu tarafını hem Fenerbahçe teknik heyetini sahadan uzaklaştırmış vaziyette. Hatırlarsan yaz transfer döneminde Cengiz kadroya alınmamıştı. Adana Demirspor maçıyla beraber kadro dışıydı. O güne kadar takımdan ayrı çalışıyordu. Taktik idmanlara da alınmıyordu. Aynı Crespo gibi, aynı Emre Mor gibi. Daha sonra yapılan görüşmeler ışığında döndü ama sezon sonu mu olur artık, Ocak mı olur? Fenerbahçe çok da Cengiz özelinde durumu zorlamayacak. Çünkü Cengiz'le iyi çalıştığını düşünüyor oyuncu tarafı. Sadece o değil. Çok isim var konuşuyoruz. İşte İrfan, Levent, Oğuz Aydın en çok konuştuklarımız. Hem maç sonu programlarında hem burada. Ama Cengiz de oynamadığı için mutlu değil. Ben Cengiz Fenerbahçe birlikteliğinin böyle yıllar boyu sürmesini beklemiyorum.
Lapa Onu banlama.
Eğer atıyorum ikinci yarı yine beklenmedik bir sakatlık olur.
Yan tekrar oku cümleyi amına koyayım.
Onun yerine adapte olur ama sağ öndeki ilk tercihi Tadic, on numaradaki ilk tercihi Szymański olmadığında Tadic, sağ öndeki ikinci tercihi de şu an için İrfan Can Kahveci hocam.
He, pardon.
Bek problemi devam ediyor. Zaten sağ bekte bir sıkıntı vardı. Sol bek de artık sıkıntı ama Bright Osayi Samuel'in de bu süreçte varlığı önemli olacak. Çünkü Mert Müldür sol bek kullanılacak Avrupa'da. Osayi'nin sözleşme konusunu yine de sormak lazım.
Osayi, İrfan
Akşam maç sıkıntı sizin. Valla sen bir de bize sor. Bizim için çok bir sıkıntı yok ya kanka. Ne yalan söyleyeyim hani. Ee, hani Fenerbahçeliler anlamında mı diyorsun, Beşiktaşlara mı dedim. Ben bir Fenerbahçe olarak cevap vereyim akşamki maça. Çok da yarağımda. Bak sikimde de demiyorum, yarağımda.
İrfan Can en çok konuştuğumuz konu. Her hafta alıyoruz. Her hafta da diyoruz ki bir anlaşma yok ki iki üç haftadır çok çıkan haber vardı. Anlaştı, imza attı gibi. Onların öyle bir şey olsa bugün imzalar atılırdı. Bugün kontratlar uzatılırdı. İki oyuncuda da şu an için yeni bir gelişme yok. Bunu niye aldık? Söyleyeyim sana. Fenerbahçe Osayi'nin kalır kalmaz başka bir senaryo. Ama sağ bek konusunda hatırlarsan üç bölüm önceydi galiba. Fenerbahçe'nin bir arayışı var demiştik. Şimdi transfer döneminin, evet önümüzde bir süre var transfer döneminin gelmesine. Henüz daha işte Kasım, Aralık iki ay var yani, hadi bu ayı bitirdik diyelim. Ben devre arasında Fenerbahçe'nin en az iki üç de diyebiliriz buna transfer yapmasını bekliyorum. Çalışmalar başladı. Sağ beki zaten söylemiştik. Osayi konusunun hem ondan sebep hem de o bölgedeki mevkideki oyunculardan mutsuzluğundan
Çok manyak transferler geliyor. <laughs>
sebep. Hatırlarsan Mert Müldür'ü yazın yaptığımız programlarda önünde düşünüyor demiştik hoca ki sezon içinde de bu apaçık ortaya çıktı.
Siz Ajax'taki elemanı alacaktınız herhalde abi.
Osayi'yi çok öncelikli düşünmüyordu hoca ama
Sağ bek.
Sıkı durun.
artık işin biraz rengi değişti çünkü Jadon'ın sakatlığı geldi. Fenerbahçe'de devre arası için transfer çalışmalarına başladı. Sağ
Benim duyduğuma göre bu Fenerbahçeliler, bu sözüme kulak verin. Benim duyduğuma göre Ali Koç Acun Ilıcalı'ya yürü demiş. Bu son Samsun beraberliğinden sonra yürü demiş Acun Ilıcalı'ya.
bekin yanına bir de sol bek ekleyelim. Sağ bek, sol bek ve orta sahada Medina hamlesi bekliyoruz Fenerbahçe'den. Hatırlarsan son dönemde işte Fenerbahçe teklif günceldiği haberler çıkıyor ama bizim yaptığımız programlardaki noktadayım ben hala.
Walking.
on artı beş milyon dolar karşılığında zaten Boca ile anlaşılmıştı ama oyuncuyla herhangi bir veya kulüpler arası herhangi bir sözleşme imzalanmamıştı. Şu anki süreç bu. Hala Medina orta saha isteğindeki lider pozisyondaki oyuncu, pol pozisyondaki oyuncu daha doğru tabirle.
Pole position.
Fenerbahçe'den hareketli bir Ocak transfer dönemi bekliyorum ben.
Her transfer dönemi olduğu gibi.
E tabi bu da planlamanın çok da iyi olmadığının göstergesi.
<laughs>
Yıllardır süregelen Fenerbahçe'de her transfer döneminde onlarca haber yapıyoruz. Mesela hatırlarsan geçen sezon da birkaç bölgeye takviye yapılacak veya işte geçen sezon doksan dokuz puan toplayan takıma birkaç takviye yaptığım vakit ki plan oydu. Devamlılık olacaktı ve üstüne basarak söyleyeyim, ben bunu kayıtlarda da arşivlerde de olduğu için zaten gönül rahatlığıyla söylüyorum. Ferdi gittiği an hoca sol bek istedi. Bildiğin sol bek istedi ama. Kostić gibi bir sol bek değil ya da Kostić gibi hayatının bir döneminde kanat bek, zaman zaman sol bek, daha çok ileri önde son maçı bakınız oynayan bir isim değil de direkt bir sol bek istemişti. Archie Brown'a gidilmişti. O dönem için maliyeti yüksek gelmişti. Şimdi bu isteği artık daha kuvvetli, daha nasıl söyleyeyim sana yüksek sesle konuşulan bir konu haline gelmiş vaziyette Fenerbahçe'nin bu sol bek arayışı ve hocanın isteği.
Yüksek ses demecini biraz daha farklı bir noktaya çekeyim. Şöyle sorayım. Samsunspor maçında yaşanan puan kaybı ardından Jose Mourinho'nun hafta içinde yönetimle bir görüşmesi oldu mu? Çünkü hem Oosterwolde sakatlığı hem de beklenmedik bir puan kaybı aslında.
Bir çıkarma oldu. Samandıra'ya çıkarma yaptı Sayın Acun Ilıcalı As Başkan. Dün, biz bugün çekiyoruz programı, bugün çarşamba, salı günü Samandıra'ya bir çıkarma yaptı. Hem oyuncularla görüştü hem Jose Mourinho ile oturdular beraber yemek yediler, bir toplantı yaptılar. Jose Mourinho'nun ve oyuncuların sıkıntılarını dinledi Acun Ilıcalı ve olaya müdahale etti. Çok soru geliyor. Mourinho gidecek mi, kovulacak mı, ayrılacak mı, Fenerbahçe yönetimi bir tasarrufta bulunur mu? Şu an için böyle bir düşünce olmadığını söyleyelim. Yönetim nezdinde bir ekstra değişiklik olur mu, tasarruf olur mu, kongre olur mu, bırakma olur mu, giden olur mu, kalma olur mu? Yani birçok soru geliyor, anlatabiliyor muyum? Bu konuda da bir tasarruf veya alınmış bir karar yok. Yani hem yönetim anlamında hem teknik ekip ve teknik direktör anlamında aynı şekilde devam edecek süreç. E tabi ilerleyen dönemlerde daha farklı sonuçlar alınır. Negatif veya pozitif bu değişebilir ama an itibariyle herhangi bir değişiklik gündemde yok ki Fenerbahçe evet bütçesi vardır, yoktur. O bambaşka bir senaryo. Ama yaz transfer döneminden sonra kış transfer döneminde de mesela Fenerbahçe çok böyle yüksek seviyede para harcayabilecek bir ekonomiye sahip değil. O yüzden şunu söylüyorum. E tabii ki ard arda yenilgiler gelir. O zaman tribünler iyice artık reaksiyonu yükseltir. Jose Mourinho konusunda belki bir karar alınabilir ama o kararı alacak bütçe Fenerbahçe'de var mı? Ekonomik güç var mı dersen ben bunun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü
Abi Mourinho'nun gidebilmesi için tek bir yol var. Mourinho'nun kendi istifa etmesi. Yani ben alacaklarımı bırakıyorum ve gidiyorum. Bunu demediği sürece Mourinho, bakın daha önce de söyledim. Bu en kötü şeyleri konuşmuştuk ya Fenerbahçe adına. Hani en kötü varyasyonda ne olur? Ee, hala aynı şeyi söylüyorum. Ali Koç, Acun Ilıcalı ya da yönetimden hiçbiri Mourinho'yu yollayamaz. Fenerbahçe'de şu anda öyle bir maddiyat yok. Oğlum yani hayvan gibi para bu. İmkansız. Ya Mourinho o iki yılı bitirecek ya da Mourinho kendisi diyecek ben gidiyorum diye. Ben sanmıyorum. Yani hani öyle Mourinho'nun kovulacağını movulacağını vesaire son sanmıyorum yani. Durdurduğu yere bak. Ne bu ama sikişmiyorsunuz mu?
bugün Jose Mourinho'yu göndermeye çalışsan
Durex yok ötesi.
Bir şey kullanmıyoruz ki abi.
çok ciddi maliyeti var. otuz milyon euroları bulan bir maliyeti var. Ben de bu sürecin iyi de bitse kötü de bitse finalin Fenerbahçe'nin ve Fenerbahçe yönetiminin başını ağrıtacak bir süreç olduğunu düşünüyorum. Eğer ki bu yola girilirse.
Peki o zaman Fenerbahçe'yi kapayalım.
Çok zor ya.
Galatasaray'a geçelim. Galatasaray'da da şimdi transfer dönemi yaklaşıyor artık yavaş yavaş sonuçta.
Evet.
Eksikler var, bir kanat transferi, sağ bek transferi, bunların hepsi konuşuluyor. Seninle güzel bir toparlayalım orayı.
Nasıl Fenerbahçe'de hangi bölgelere takviye yapılacağını artık yüksek sesle söylemeye başladıysak ya da hangi bölgeler arayış olduğunu işaret ediyorsak Galatasaray'da sağ bek ve kanat transferi yapmayı planlıyor devre arasında. Sağ bek konusunda henüz öne çıkan bir isim yok ama elde Jelert olduğu için Jelert modelinde değil direkt gelip oynayabilecek bir isim istiyorlar.
Boya geliyor abi.
Çünkü Kaan Ayhan orada bence iyi oynamasına rağmen istemiyor o pozisyonda oynamayı.
Kim geliyor?
Vay.
Sen nerede aldın bu haberi?
Medya Galatasaray.
Arias ismi hatırlarsan yaz transfer döneminde programlarımızda da sık sık konu oluyordu. Galatasaray'da Arias için yeniden görüşmeler başladı. O Arias konusunda resmi temaslar başladı. Galatasaray Arias transferini Ocak ayında bitirmek istiyor. Kanattaki de ilk hedefleri, ilk arzuları Arias.
Bir de sağ dışı bir konu var Galatasaray'da. Bu hafta içinin gündem konularından bir tanesi derbiye doğru da giderken Yunus Akgün'ün sosyal medya paylaşımından ötürü bir P F D K'ya sevki oldu. Orada Yunus'tan ve Galatasaray tarafından bir savunma istendi. Bu konunun detayları sende.
Bu konuyu hiç konuşmadık. Yorumda, yorumda da bulunmadım. Ben çok büyük acemilik olduğunu düşünüyorum. Yani evet, Galatasaraylılar ister istemez yine oyuncularını korumak isteyecektir. Ee, bu arada şey büyük acemilik bence Yunus'un yaptığı. Neden büyük acemilik biliyor musun? Hani ya şu şu şekilde düşünün arkadaşlar şu anda. Şimdi üç taraftarın da Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş üç taraftarının da sosyal medya algılarını düşündüğümüzde ki bu hani Beşiktaşlar gerçekten bu konuda daha arka planda hani Fenerbahçe ve Galatasaray'a göre. Zaten Fenerbahçe ve Galatasaray birbirini sürekli yediği için Beşiktaş'a bu konuda yapacak bir şey falan kalmıyor. Şunu söyleyeceğim sadece. Yani bunu gündem olacağını bile bile, bu paylaşımın gündem olacağını bile bile neden yaparsın ki yani? Ne gerek var? Hani hiç mi düşünmedin ya da kimse sana söylemedi mi böyle bir şeyin olacağını? Evet, küfür yok. Ona hemfikirim. Küfür yok ama ilerleyen o bestenin ilerlediğinde zaten olay sıkıntı ya. Bu yüzden zaten şey oluyor, sıkıntı oluyor. Ama bence, ya ben açık konuşayım. Bunu bir Fenerbahçeli e, şu anda iyi bir gidişatta, bakın daha önce bunun örnekleri yok mu? Var. İrfan Can Kahveci ve arkadaşları Galatasaray'a karşı e, bir beste yapmışlardı. Efendime söyleyeyim başka bir sürü örnek vardır Volkan Demirel'in ya da diğer takımların. Mesela Hüseyin Yücel'in e, Avrupa Fatih'miş Galatasaray bestesi var beş sıfırlık maçtan sonra. Hani yine orada Hüseyin Yücel yapmıyor onu ama yine de besteyi başlatan Hüseyin Yücel sonuç olarak. E, çokça örnekler var. Hani e, ya ben anlamıyorum neden. Eskiden bu arada bu böyle değildi. Onu hiç anlamadım. Son zamanlarda artık oyuncular ve teknik direktörler de bu işin içine dahil olmaya başladı.
Ee, işte kavgalı tezahüratlar, e, küfürlü demeçler, e, pardon kü-, işte küfürlü göndermeler ya da bir e, bestenin ya da bir küfürlü şarkının başlangıç şeyi. Hani bilmiyorum, hani ortam bu haldeyken ben Yunus'un böyle bir şey yapmasını e, ne ayıp ne yanlış bulurum, acemice bulurum abi. Çünkü net belli yani. Ha ceza çıkar mı çıkmaz mı orasını bilemem. Orayı zaman gösterecek ama ne bileyim gereksiz. Hani onun yerine direkt besteyi koyacağına o şarkının kendisini koy. Ne ceza alırsın ne bir şey alırsın. Anladın mı demek istediğimi? Sa- sa- sadece bundan bahsediyorum yani. Ki şeyi zaten biliyorsunuz. Yani Galatasaraylılar Galatasaray oyuncusunu korur. Fenerbahçeliler Fenerbahçe oyuncusunu korur. Beşiktaşlar Beşiktaş oyuncusunu korur. Ne yapmış olsalar bile kulüpleri de aynı şekilde. Hani buna bir objektif gözle baktığınızda ne demek istediğimi çok daha iyi anlarsınız.
Galatasaray yönetiminin içi rahat. Neden dersen geçmişte daha önce Yunus'un oradaki yaptığı paylaşımdaki şarkı özelinde herhangi bir geçmişe dönük tribünlerin dahi ceza almadığını raporladılar. Aynı zamanda herhangi bir bu yaptırımda işte küfür vesaire dışında tabii bunu tutuyorum. Çünkü hatırlarsan geçmiş yıllarda olmuştu. Küfürlü paylaşımlar vesaire, tezahüratları paylaşan oyunculara yaptırımlar olmuştu ama genele baktığın zaman biz de burada sevgili Cengizhan çıkardı. Federasyon bu konulara nasıl bakıyor diye Galatasaray'ın bu konuda içinin rahat olmasının sebebi de bu sunduğu emsaller.
Yunus şu sıralar Messi olmasaydı kimse sikine takmazdı. Yani bilmiyorum ya. Ne yalan söyleyeyim. Evet, Yunus'un performansı gerçekten iyi gidiyor. Ama e, aslında bak kendin de diyorsun Yunus'un performansı bu kadar iyi olmasaydı diye. Ben bu yüzden de acemice buluyorum zaten. Hani e, Yunus'un performansı iyi evet. Ama performansın iyiyken, bu kadar kendini öne atabilmişken, o Kerem Aktürkoğlu'ndan bulduğun boşluğu çok güzel doldurabiliyorken ve taraftarları da arkana almışken neden bir Beşiktaş maçı öncesi bunu yaparsın? Hani ceza almadın diyelim, okey, ama ceza alırsan hani ben eminim savunanların yanında sana kızacak olan Galatasaray taraftarları da vardır illaki. Hani chatte bile vardır şu anda. Ya ne gerek vardı Yunus bunu yapmana diyecek bir sürü insan tanıyorum ben kendi çevremde şahsen. O yüzden acemice buluyorum zaten böyle önemli bir maç öncesi.
Sosyal medyada yapılan paylaşımlar hiçbir zaman direkt olarak özellikle bu konuda bir küfür de olmadığını düşünüyorlar. Ve Yunus Akgün'ün asla ve asla ceza almaması gerektiği yönde kuvvetli bir savunmayla gidiliyor. Onun dışında ben birazcık bakıyorum paylaşımlar konusunda biraz da bilgi verelim izleyicilerimize. Nasıl cezalar gelmiş? Türkiye Futbol Federasyonu geçmiş dönemde ve yeni dönemde bu duruma nasıl bakmış? Onlardan bahsedelim. Mesela Ankaragücü'nde forma giyen Kwabena Owusu iki maç men cezası almış. Bu men cezası neden alınmış? Sosyal medya aracılığıyla rakip takıma yaptığı hakaret sebebiyle.
Hasan yazdığına direkt cevap verdi. <laughs> Hasan dedi ki sosyal medyada yaptı diye maç cezası mı alacak dedi. Yağız abi bir de direkt böyle cevabı Hasan'a vermiş gibi oldu. Oğlum adam beste paylaşıyor, devamını ne bilsin. Kanka çok melekçe bir düşünce bu ama ya.
Galatasaray'ın bir daha düşüncesine dönelim. Hakaret olduğunu düşünmüyor. Devam edelim. Türkiye Futbol
Çok çok melekçe. Bazen çok melek oluyoruz ya.
Federasyonu'nda yine yakın dönemde Mauro Icardi ile ilgili bir sevk olmuştu. Orada da yüz elli bin T L para cezası verilmişti. Bu da emsal kararlara eklenecek. Emsal yapılacak o savunmada ciddi şekilde yer tutacak. İşte Osayi Samuel'i hatırlarsan Trabzonspor maçının ardından sosyal medyadan bir paylaşım yapmıştı. O da hakaret olarak değerlendirilmişti. iki altı maç bandında ceza alması beklenirken üç maçla cezalandırıldı. Yani bu örnekleri arttırabiliriz.
Mesela.
Bu örnekler verilen cezalar ama bu örneklere bak, bunlar bunları yaptı, bu cezaları aldı. Yunus Akgün'ün yaptığı iş ise bunlarla aynı seviyede değil. Bu paylaşımla yan yana koyuyorlar ve bunu bu şekilde Türkiye Futbol Federasyonu'na yapacakları savunmada dosyaya
Ya ben alacaksa maç bir, ma- bir maç ceza alacağını düşünüyorum Yunus'un bu arada.
ekleyecekler. Hiç şüpheleri yok ve Yunus Akgün'e de ceza gelirse anında tahkime gidecekler. Bu konuda netler yani. Hiç, hiç o beklentide değil Galatasaray yönetimi ama tabii bu bizim aktardığımız durum. Gerçekleşir gerçekleşmez o farklı bir konu.
Aynen, ya da para cezası verirler.
Evet, Galatasaray'ı kapayalım, Beşiktaş'a geçelim. Hem Lyon deplasmanı üzerine bir Galatasaray derbisi ve ciddi bir kaleci problemi.
Evet.
Ersin kadroya alındı Lyon maçı için ama Mert Günok'un da bir sakatlığı var.
Evet.
Bu sezon yanlış hatırlamıyorsam üçüncü sakatlığı oldu Mert'in.
Bıraktığın yerden devam edeyim. Üçüncü sakatlık dedin. En az üç hafta sahalardan uzak kalacak Mert Günok. Galatasaray, Lyon ve akabindeki maçlarda üç haftalık o süreç ışığında söylüyorum. Olmayacak. Forma giyemeyecek. Galatasaray derbisinde de çok isim çıktı. Genç kalecilerin isimleri çıktı. Ersin'in forma giyme ihtimali çok yüksek. Çünkü Ersin hatırlarsan son oynanan maçta Beşiktaş'ın oynadığı son Konyaspor maçında kadroda değildi yedek olarak da. Ama ona hızlandırılmış bir tedavi ve program uygulandı ve şu anda kendini yüzde yüz hazır hissediyor. O yüzden Lyon maçı için hocasından görev istedi. Kadroya dahil edilme sebebi de bu Ersin'in ekstra
Abo akşam Lyon'da Ersin Show mu var?
arzusu ve isteği. Onun dışında derbide
Fena bir
Tabii tabii.
de forma giymek istiyor.
şov, fena.
Mert'in sakatlığında Ersin göreve hazır olduğunu söyleyelim ve yüzde yüz
Biliyoruz.
Aynen hazırım.
iyileşip takımın tamamında, antrenmanların tamamında takımla birlikte çalışmalara başladığından da bahsedelim.
Rayan Cherki de geliyor.
Ama Mert Günok en az üç hafta.
Öf be, akşam Ersin'i izleyeceğiz. Ya diğer maçta Mert Müldür Show var.
En az üç hafta olmayacak Mert Günok. Ona da geçmiş olsun diyelim. Milli takımımız için de çok kıymetli bir oyuncu. Beşiktaş için de keza öyle. Ama üç dört haftalık bir periyot olacak bu. Kolunu hiç açamıyormuş bu arada.
Hmm.
Maçtan sonra tabii yani şimdi ben de benzer bir sakatlık yaşadım. Supraspinatus'ta onu biliyorum. Çok hakim olduğum bir sakatlık. Yırtık vardı. Kolu hiç açamazsın böyle. Kapıyı bile açamazsın. Mert de kolu hiç açamıyormuş şu anda sakatlanan kolunu. O yüzden durumu ciddi.
Bir kaleci için ciddi bir problem gerçekten.
Tabii.
O zaman son olarak basketbola gidelim.
Diyelim.
Onur Alp Bitim Chicago Bulls
Oğuz'um bağımlı Galatasaraylıyım. Haklısın, bu paylaşıma gerek yoktu. Lakin bunun cezaya yeterli olduğunu düşünmüyorum. Taraftar bestesi sonuçta. Ki bu ülkede en çok küfürlü beste yapan taraftar grubu Çarşı'dır. Ya ben o orasına falan çok dahil olmayacağım. Şa- sadece kendi düşündüğümü şu şekilde dile getireyim. Abicim Taraftar küfür eder. Taraftar beste de yapar. Maçın heyecanıyla orada sövedebilirsin. Herkes ünlü de olsan, ünsüz de olsan, e, Fenerbahçeliysen, Galatasaraylıysan, Beşiktaşlıysan ve o anda o stadyumun içerisindeysen anın ortamıyla, anın neşesiyle, eğlencesiyle küfürünü de edersin hep birlikte. Ama sosyal medyanda e, özellikle birilerine karşı bir e, nasıl söyleyeyim sana? Ya bir oyuncuysan, bir influencersan ya da iyi bir sosyal medya sahibiysen, hani iyi bir şeyin varsa, takipçi sayın varsa ki özellikle futbolcuysan, teknik direktörsen, yöneticiysen falan fistan bunlara gerek yok abi. Zaten sizin yerinizde taraftarlar bunu misli mislisine yapıyor ki. Ha ne yaparsın? Göndermeli şarkılar yaparsın. Bunu mesela en iyi yapanı söyleyeyim, Icardi. Icardi'nin bugüne kadar göndermeli şarkı koyup göndermeli story atıp bir maç ceza aldığınızı gördünüz mü? Bir maç ceza aldığını. Neden? Çünkü bunu olması gerektiği gibi yapabiliyor Icardi. Ama mesela Yunus'un bu paylaşımına ne gerek var abi? Yani aynı şarkının, aynı bestenin şarkı hali yok mu? Var. Koy şarkı halini. Hani ne gerek var yani? Hani bu yüzden acemilik diyorum zaten.
Tarafından serbest bırakıldı. Tabii Mercek de direkt Anadolu Efes ve Fenerbahçe Beko'ya dönüyor ama eminim Onur Alp'in Avrupa'dan da bayağı isteyeni vardır.
Evet. Türkiye'den şu an teklif yapan takım Anadolu Efes. İlgileniyorlar oyuncuyla. Aynı zamanda Avrupa'dan da teklifler aldı. Sosyal medyada birden fazla haber okudum. Bugün bu konuyu buraya alma sebebim bu. Hatırlarsan retinasından bir ameliyat oldu.
Hı.
Retinasında bir problem var dendi. Bu, bu problemin sürdüğüne dair özellikle bir cepheden diyeyim iddialar geliyor. İşte retinasında problem var. Chicago ondan dolayı bıraktı. İstemiyor kadrosunda. Gelmeden önce iki maçta oynadığını söyleyelim. Son iki maçında Chicago'nun fesihten önce söylüyorum tabii. Oynadığını, tam süre aldığını ve iyi de skor yaptığından bahsedelim. Onur Alp Bitim'in şu an sağlığında herhangi bir problem yok. Bu konular çok tartışılıyor.
Chicago
Retinasında çok ciddi sıkıntı var. İşte bundan sonra yüksek seviye basketbola tekrar dönebilir mi gibi gibi ama retinası ile ilgili direkt oyuncu tarafına da yakın kişilerle
on kişiden dokuzu maksimum his için Durex yok ötesini öneriyor.
Abi vallahi sabahtan beri çıkıyor. Teşvik ediyorlar bak beni.
Kim abi bu on kişiden dokuzu?
de konuştum
Benim.
Abi o biz değiliz ya galiba.
programdan önce. Nedir bu durum diye. yüzde yüzümüzle ameliyatın ardından zaten iyileşmiştik. Bu iddiaların çıkması çok doğru değil. Yanlış iddialar bunlar. Hem oyuncumuzun devamlılığı hem geleceğiyle ilgili sıkıntı var
Altan hoş geldin.
Bana niye sormuyorsun lan?
ki retinası
Abi bir de ne yapıyoruz abi? Bir de bilgisayar, ay bilgisayar değil, basketbol.